Herkes havalı bir banka soygununa bayılır. Planlama aşaması, ekibin bir araya gelmesi, suç dahilerinden oluşan bu ekibin yüzyılın soygununu yapmak üzere harekete geçmesi. Bunlar hepimizi heyecanlandırır. Bir de bu planların arkasında her şeyi planlayan başka bir dahi daha vardır. Ocean's Eleven filmindeki George Clooney gibi. Bu kişi soygunun başlangıcından sonuna kadar her şeyi planlar ama her zaman her şey filmlerdeki gibi gelişmiyor. Bir tane suç dehasıyla karşılaşıyorsak yüz tane de aptalla karşılaşıyoruz. Siz de bu başarısızlık hikayelerini dinlemeye hazır mısınız? Başlayalım öyleyse. Bazen biraz çaba harcayıp orijinal bir plan yapmak çok önemli olabilir. Sonuçta filmlerde de gördüğümüz üzere her hırsızın peşine oldukça zeki ve becerili bir çift polis takılır. Soyulmaktan bıkan bir dükkan sahibi dükkanına Hollywood'da yer almış tüm hırsızları yanıltacak bir tuzak kurdu. Dükkanı soymaya gelen zavallı hırsız da adamın tuzağına düştü ve odada hapis kaldı. Hangi kapıyı açmayı denerse denesin hiçbir kapı açılmıyordu. Girdiği turuncu kapı kapandıktan sonra hırsızın ne kadar panik olduğu yüzünden belli oluyor. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın tıpkı kafesteki bir fare gibi kapana kısılmıştı. Saatler boyunca kapıları açmaya çalıştı. Hatta bu sırada yanında getirdiği çekici bile kırdı. Ama en sonunda polis gelince teslim olmak zorunda kaldı. Neyse ki dükkan sahibi bu odaya bir musluk bırakacak kadar insaflıydı da odada hapis kaldığı sırada bu hırsız susuzluk çekmek zorunda kalmadı. Sıradaki üçlümüz biraz fazla film izlemişe benziyor. Sıradan bir barda lazerle çalışan alarm sistemi bulunacağını pek sanmıyoruz. Ama bu hırsızlar tıpkı filmlerdeki hırsızlar gibi soyacakları yere sürünerek girmeyi tercih etti. Barın kasasını boşaltma macerasında baştan sona kadar sürünerek ilerlediler. Cuma günü mesai çıkışında bir bara gidip içkiyi fazla kaçırırsanız genellikle barın dışına çıkarsınız. Barı soymaya çalışmazsınız. Polisler bu üçlü hırsızlara solucan hırsızlar adını taktı ve görünüşe göre bu hırsızlar yalnızca o gün verilen bahşişleri toplayabilmiş. Filmlerde çoğu soygunun sorunsuzca ve oldukça rahat geçtiğini görürsünüz. Filmlerde soygunlar tıpkı bir bebeğin elinden şekerini çalmak gibi kolay gerçekleşir. Bu deyim yerine çevik kuvvet ekiplerinin elinden bisiklet çalmak gibi denmesinin bir sebebi var tabii ki. Civata kesicileri tamam, yüz maskesi tamam, gözünü çok ama çok yukarılara dikmek, bu da tamam. Bu çocuk tam yirmi üç saniyede yakalandı ki sanırım bu bir dünya rekoru sayılabilir. Polislerin böyle şanslarını aşırı zorlayan hırsızlardan bıktığına eminiz.
Bu dünyada bir dükkana girip altı yüz bin dolarlık testereyi pantolonunuzun içine sokmak ve ardından da hiçbir şey olmamış gibi dükkandan ayrılmaya çalışmaktan daha delice bir şey yoktur sanırım. Neyse ki bu testere elektrikli değilmiş de bir kaza çıkmamış. Dükkanda çalışanlar bu aşırı profesyonel hırsızı fark etti. Ama onlar hırsızı yakalayamadan hırsız motoruna atlayıp havalı bir şekilde olay yerinden uzaklaştı. Bu adam polisin onu bulmasını engellemek için motoruna atladıktan birkaç dakika sonra testereyi ormanlık bir alana bıraktı. Bazen gerçekler en garip kurgulardan bile daha garip olabiliyor. Olay çıkarıp her tarafı dağıtan birilerini duymuşsunuzdur. Peki hiç tavanı indiren birisini duydunuz mu? Bu çift yerel bir markete girip çalıntı bir kredi kartıyla tamı tamına dört nokta otuz dokuz dolarlık bir patlamış mısır almaya çalıştı. Market sahibi bu çiftten şüphelenince hemen polisi aradı ve polisler gelince korkak hırsız kız arkadaşını canlı kalkan olarak kullanıp polislerden kaçmaya çalıştı. Ardından paniğe kapılan kadın da hemen depoya doğru koştu ama çok geçmeden çıkmaza girdiğini fark etti. Sonra bir anda bu kıza bir ilham geldi. Belki de kaçmak için yukarı çıkması lazımdı. Filmlerde gördüğü gibi sürünerek havalandırmaya girmeye çalıştı. Ama çok geçmeden hem kaçma planları hem de kendisi yere düştü.